Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir, her şey yolundadır. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ben oruçluyum şu anda. Benim gibi oruç tutanlar varsa da Allah kabul etsin diyorum. Bugün arkadaşlar kedilerin kızgınlık döneminden bahsedeceğim sizlere. Kedilerin özel döneminden. Ee, bu dönemde neler yapmamız gerekiyor? Kızgınlık belirtileri neler? Bunlardan bahsedeceğim. Kedilerimiz arkadaşlar bu dönemde çok ilgiye ihtiyaç duyuyorlar. Daha fazla ilgilenmemiz gerekiyor. Bu yüzden e, sizlere bu bilgileri aktaracağım bugün. Sizleri de bu konuyla bilgilendirmek istiyorum. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Öncelikle kediler belirli mevsimlerde e, gebe olmadığı süreçte kızgınlık belirtileri oluşuyor arkadaşlar. E, zaten direkt fark ediyorsunuz. Kedinizde bir garip hareketler oluyor. E, daha fazla bir miyavlamalar başlıyor. Bu şekilde kızgınlık belirtilerine de girdiğini anlayabilirsiniz. Bunu daha detaylı sizlere ilerleyen dakikalarda kızgınlık belirtilerini anlatacağım. Kızgınlık dönemi arkadaşlar on on dört gün sürebiliyor. iki üç hafta sürebiliyor. Bu durum değişebiliyor arkadaşlar. Yani ya on on dört gün sürer ya da iki üç hafta sürüp geçebilir. Zaten kısa bir süre, yani çok fazla da uzun sürmüyor. Genelde ilkbahar, e, genelde ilkbahar mevsimlerinde e, olan bir dönem arkadaşlar. Mart ayında da oluyor zaten, e, bildiğiniz üzere. Bu şekilde arkadaşlar kızgınlık döneminin belirtilerini de sizlere şimdi anlatacağım. Kedilerimiz bu dönemde arkadaşlar çok şefkat istiyorlar. Sürekli onlarla ilgilenmemizi istiyorlar. Ee, sürekli ses çıkarıyorlar. Daha fazla konuşuyorlar. Daha fazla miyavlıyorlar. Biraz daha e, sinirli, agresif olabiliyorlar. Sürekli dışarı çıkmak isteyebiliyor. Kediniz normalde dışarı çıkmıyor olabilir ama bu dönemde daha fazla dışarı çıkmak isteyebilir arkadaşlar. Ee, evden kaçmaya çalışabilir. Bunlara çok dikkat edelim. Eğer ki kediniz kızgınlık dönemindeyse ve evden kaçmaya çalışıyorsa arkadaşlar muhakkak camlarınızı kedinizin, kediniz yanınızdayken camları muhakkak kapalı tutun arkadaşlar. Açmayın ya da e, kalın teller var böyle kediler için. Kedilerin tırm- kedilerin tırmalayamadığı teller var arkadaşlar. Onlardan yaptırabilirsiniz ama biraz pahalı oluyor, maliyetli onlar. E, araştırırsınız. Öyle o tellerden taktırdığınız süreçte bir sıkıntı olmaz. Kedilerde ruhsal değişkenlik oluyor. E, bu psikolojilerini de tabii ki bu dönem etkiliyor arkadaşlar. E, duruş şekilleri değişiyor. Zaten <laughs> gör, görmüşsünüzdür illa ki çok komik görüntüleri oluyor. Yani hareketlerinde de bayağı bir değişiklik oluyor arkadaşlar.
Eğer kedinizin e, hamile kalmasını da istemiyorsanız arkadaşlar muhakkak kısırlaştırma operasyonu yaptırın derim. E, bunun da tabii ki belli bir süreci var, bir zamanı var. Doğru zamanı bekleyip veterinerinizle görüşün arkadaşlar. Kedinizi kısırlaştırın. Çünkü her sene bu dönemi yaşıyorsunuz. E, onu ben size söyleyeyim. E, her sene bu dönem yaşanıyor arkadaşlar. O yüzden en güzeli kısırlaştırmak. Ama eğer ki tabii diyorsanız ki kedimin bir yavrusu olsun, benimkiler gibi e, birkaç kedi bakmak istiyorsanız bu da tabii ki sizin kendi tercihiniz. E, ama gene de kedilerin çok doğum yapması da zararlı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hani bir kere doğurturup daha sonra kısırlaştırabilirsiniz. Bunun için de doğru zamanı beklemeniz çok önemli. Veterinerinizle görüşünüzde zaten size bir e, zaman takvimi de oluşturacaktır arkadaşlar. E, kısırlaştırma operasyonu da tabii ki bu kızgınlık dönemi geçtikten sonra. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım yararlı ve bilgilendirici bir video olmuştur. Video hoşunuza gittiyse beğene basmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.